Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerim. on birinci ayımızın dokuzuncu günümüzde Misvak Derneğimiz olarak bin ekmek ikramlarımıza devam ediyoruz. Şu an olarak gece kıymetli kardeşlerim ve bugünümüzde ilk olarak fırınımız, fırınımız e, Şeyh Rıdvan bölgesinde Şüheda Rıdvan Camii'nin yanında Elhamdülillahi Rabbil Alemin çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi e, hurma makineyle bu şeklinde e, bu şekilde unlarımızı koyduk. Allah'ın izniyle de ekmek Gazze'li kardeşlerimize, aç Gazze'li kardeşlerimize ekmek dağıtabilmek için gördüğünüz gibi fırınımızda elhamdülillahi Rabbil Alemin çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yeter ki destek olun, yeter ki vesile olun, yeter ki bizlere yardımcı olun inşallah. Misvak Derneğimizin bağışçılarımızdan teşekkürler, o takdirler. Ee, Gazze'ye ekmek dağıtımı organizasyonuna devam ediyoruz.
يلا بس ما
يا عم بس انت مشي يلا.
فيش فيش ميزان حبيبي عندنا، بدنا نشتغل احنا.